dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
bir Ocak iki bin yirmi altıya geçtik. Sevgili günlük, otuz bir Aralık'ı bir Ocak iki bin yirmi altıya bağlayan gecedeyiz. Bu gece hoppa telif yemeden videoyu durduralım. Canlı yayındaydım Kanal D'de. Ee, havai fişekler patlıyor. Bu gece biraz daha erken aslında çekmek istedim, e, günlük kaydımı. Çünkü bu gece umutluyum. Bu gece belki hayatımın dönüm noktalarından birisinin gecesi olacak. Çok çok radikal kararlar aldım. Bu kararları tamamını şu an söylemeyeceğim aslında. Ee, yıla çok güzel bir motivasyonla başladım. Bazı toksik insanları hayatımdan çıkardım. Bazı gerçekten iyi insanlar kazandım. Belki onları da hayatımdan çıkaracağım toksik olduklarını gördüğümde. Çok güzel bir, e, mali hedef planı koydum kendime. Mali hedef koydum demiyorum. Mali hedef planı koydum. Çünkü bugüne kadar yaptığım hataların birçoğunu plansız gerçekleştiriyordum. Hani şey diyordum. E, çok güzel patlıyorlar. Bitti. Her güzel şeyin bir sonu var. Yılbaşı kutlamaları bitti. Şimdi eğleniyorlardır. Fark etmez. Bu yılbaşını evde geçireceğim. Ee, daha doğrusu eve geldim erkenden. Ee, ve belki birazdan yatarım. Çünkü çok işim de yok açıkçası. Yoruldum da. Bu sefer bugünlük kaydında e, bu üç beş gün ya da işte neyse geçen sürede ne yaptım anlatmak istemiyorum. Bugünlük kaydımda ne yapacağımı anlatmak istiyorum. Çok güzel bir mali hedef koydum kendime. Bu sefer mali e, hayal değil, mali bir plan çıkardım kendime. O plandan çok umutluyum. E, bu sene boyunca çok zorluk çektim hem psikolojik olarak hem maddi olarak. E, maddi olarak çektiğim zorluklardan sonra anladım ki bir söz var ya, parasız erkeği sadece anası sever diye. Sahiden gerçek. Eee... O yüzden şu andan itibaren çok böyle şey alçak bir laf gibi geliyor. Para için her şeyi yaparım lafı ama ee, Yasal olarak tabii ki yasal çerçeveler içerisinde e, para kazanmam lazım, para çalışmam lazım para için. E, güzel kariyer hedeflerim var. Kariyer planım var daha doğrusu. E, bak sevgili günlük, bu bir hayal değil. Tabii ki hayal kısmı da var. Ama bu sefer bugün itibariyle bir Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle icraate geçirme günü. Yani bunu ne derler? E, manifest derler ya. Benim bu manifestin ötesine geçti artık. Benim bu yaşam amacım anlamına geldi. Neyse. E, zaten e, iki bin yirmi beş kayıtlarını izleyenler ve iki bin yirmi altı kayıtlarını izleyenler elbette ki aradaki farkı görecektir diye umut ediyorum. E, kariyer hedefim eğitim anlamında, e, mali hedefim finansal durum anlamında, e, edebi anlamda yazacağım eski sevgilim hakkında, e, o benden yaşça küçük olan eski sevgilim hakkında kimi kastettiğimi biliyorsunuz. E, bir zamanlar çıktığım, onun verdiği ilham sayesinde yazacağım kitap e, edebi anlamda. Yani birçok planım var aslında. Tabii ki her şey sırayla olacak. Her şey e, zamana oturup, e, zamana oturtup yapacağım. Bu sefer bazı şeyleri e, şey yapmak istemiyorum. Ne derler? E, aceleye getirmek istemiyorum. Çünkü aceleye geldiğinde insanın planları şaşabiliyor. Hani acele işe şeytan karışır derler. Sahiden şeytan karışıyor. Daha sağlam temeller üzerine oturtmayı planlıyorum hayatımı. Ee, bazı tasarruf planlarım var. Ya çok güzel bir yıl olacak. Yani ben hiçbir zaman şey demedim. Hani hep şey diyordum. Umarım bu yıl önümüz yıldan, ön şey, umarım bu yıl geçtiğimiz yıldan daha güzel geçer. Umarım bu sene e, geçen sene gibi olmaz. Ama hep hayal kuruyordum. Babamın bir lafı var. If you live with dreams, you will die in shit diye. Hayal içinde yaşayan bok içinde ölür diye. Sahiden öyle. Hayal kurmakla tabii ki hayal kurmak e, yetmiyor. Hayal kurmak gereksiz demeyeceğim. Çünkü hayal kurmak sahiden başarmanın, başarmanın yarısıdır. Ama o hayalden öteye gitmeyince planlar tutmuyor. O yüzden ilk defa ömrüm boyunca otuz üç yaşıma geldim. Hatta otuz dört olacağım neredeyse. Yolun yarısını tamamlıyoruz. İlk etabı tamamlıyoruz. İlk yarı. İkinci yarıya gideceğim. Ee, bu yaşıma geldim ilk defa. Ee, bu yıl gerçekten güzel bir yıl olacak diyebiliyorum kendime. <sighs> Yine de hayırlısı. Bakalım. Bugünkü kaydımı gelecek ee, bir videoda farklı bir macerada görüşmek üzere diye kapatmayacağım. Hepinizin e, bu kanalda izleyicilerim e, hatırı sayılır miktarda olmasa da az miktarda var. E, ben izlensin diye çektim. Aa! Ama takır takır yazıyorlar. E, hatırı sayılır e, bir miktarda olmasa da e, iyi kötü var. Ben bu kanalı izlensin diye çekmiyorum zaten. Kendi içimi dökmek için çekiyorum. Kendi ruh halimi, maddi durumumu, psikolojimi takip etmek için çekiyorum. Ama yine de <coughs> izleyen üç beş kişi de olsa hepinize güzel seneler diliyorum. Umudunuzu asla kaybetmeyin. Bu ben klasik işte motivasyon konuşmacısı değilim. Kendi tecrübelerimden söylüyorum sadece. Umudunuzu asla kaybetmeyin. Bir insan sahiden umudunu kazandığında her şeyi yapabileceğine olan inancı tam oluyor. Her şeyi yapabileceğine olan inancı tam olduğunda da eğer gerçekten istiyorsa o şeyi mutlaka yapabilir. Ben bunu fark ettim. O yüzden bugünkü kaydımı mutlu yıllar diyerek kapatıyorum. Güzel bir yılda güzel maceralarla görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.